Selamlar sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Eren abi var.
Allah!
Hoş geldin Eren abi.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nereye atlayacağız Eren abi? Hadi Pochinki yapalım be.
Şundan geldim.
Evet arkadaşlar, Pochinki'ye doğru inişimizi gerçekleştireceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, şu şekilde inişimizi gerçekleştirdik. <laughs> Evet, ilk. Çok güzel bir şekilde başlayalım inşallah.
Ben bir tane adam gördüm sadece.
Silah ver, silah ver oyun. Silah yok.
Şu adamlar
Abi benim silahım yok, silah yok. Silah bulunca başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen silah arayacağım. Çok güzel ya. Tabancayla idare ediyoruz.
ben evlerin üstünü sipariş almak istiyorum. Ben UMP var. Benim evde.
Burada adam var. Tabancam var. Eren abi kurtar beni.
Geliyorum, ben destek atacağım.
Yanımda, çok yakınımda.
Destek?
Buraya gel işte, buraya.
Geldim.
Ha, botmuş tamam.
Aslan.
Tamam, şuradan sık.
Allah'ım ya. Tam şu evde tutmak lazım.
Watch out!
Oha. Adamlar ne var arkadaşlar, gördünüz mü kıyafet olarak?
Furkan önümde.
Geldim geldim. Bir dakika bekle. Gördüm. Kaçtı.
Furkan bot bot. Tamam.
Evet arkadaşlar. Adam SSF var. SSF diyor. SKS alacağım bir dakika. Şunun yerine SKS alacağım.
Tam bu evde
Marked a location.
bot benim evde.
Senin evdeyim zaten. Evet arkadaşlar. Full rush yapıyoruz. Bu evde bu ben. Yok bu yanımızdaki evde olabilir.
I need consumables.
Burada olabilir.
Watch out!
Bence de. Oradan çok çıkıyor.
Tam bayağı bir
%100 burada.
Ayak sesleri oradan geliyor değil mi?
Bence de. Rushlayalım mı? Bomba atsam tutmaz belki.
Furkan ben şaka. Hakkını helal et, beni koru.
Tamam, ben bakıyorum.
Ben de seni koruyacağım. Tamam. Koruyorum. Tamam tamam.
Ya. Bot var bir tane aşağı. Tamam neyse boş ver, onu alırız yukarıda.
Abi çıkamadım ya. Bir dakika.
Tamam sıkıntı yok, gerçek. Kanka ilerimizde var. Ben ileri doğru gidiyorum ki hemen.
Ayak sesi aldım.
Kan bu evde.
Evet arkadaşlar.
Benim üstümdeki evde. Benim altımdaki evde daha doğrusu. Tamam ben çok iyi pusma yeri buldum.
Burada oynarız, bir sorun değil. Bu evde mi?
Valla şu ev olabilir.
Sarı değil mi?
Bir de şu önümüzdeki evlerde biraz.
Nereden geldi o ses?
Şu tarafta olabilir.
Ha, gördüm de adamı bakıyordum. Adam mı lan o?
Nerede?
Evet, senin şüphelendiğin evde adam var.
Nerede?
Şu mavimsi gibi. Beni takip etsene.
Ha orada.
Şuraya çıkılmıyor mu? Aşağı atlıyor. Hop.
Furkan, Furkan, Furkan. Ben botum.
Tamam. Ben çıktım çok güzel bir şekilde.
Ben geliyorum yanına. O mavi mi Furkan?
Evet, senin o bak şuraydı.
Ha bu!
Evet.
Allah seni Furkan. Ben o evden yukarı çıkacaktım.
Halledeceksin ama. Ha. <laughs>
Allah. Beni koru çabuk o evden. Yanına geliyor.
Tamam.
Ben çok iyi koruman lazım biliyorsun değil mi?
Ben bakıyorum şu anda adam. Sen en fazla bayılırsın.
Camlarına bak. Camlarına bak.
En fazla bayılırsın. Camlarını kırayım mı?
Hı.
<laughs>
Şu telin üstüne atladı değil mi? Şu telin üstünden oraya. Şöyle. Değil mi?
Hayır, farklı bir şekilde atladım ama bunu yapmak istedim, yapamadım.
Yani emin misin orada olduğunu?
Evet, adam gördüm ama bot da olabilir.
Ben bot öldürdüm bir tane de. Şapkası var mıydı?
Var gibi.
O zaman oğlum
Böyle siyahi bir adamdı.
siyah ve kırmızı şapka. Doğru.
Onu
DJ şapkası benim biliyorum.
adam mı var?
Oyunun kendi hatasıyla atladım. Benim suçum yok yani.
Ya ben de atlayamadım şuraya da.
Neyse oğlum çatılarda değil oğlum. Oraya neyse. Orası sıkıntı bir yer tamam da. Ayak sesleri almak çok
Ben şu an şüphelendiğim evdeyim.
Yok orası var.
Evet, şu an bakıyoruz. Ama adam yok.
Ben vallahi karşı taraftan şüpheliyim.
Evet arkadaşlar, şu işaretlediğim yerde adam var. O büyük ihtimal şeye doğru gidiyordu. Evet, başlayalım.
Ben şöyle çıkamıyorum.
Bir dakika.
Tamam tamam kimse değil.
2x alayım bakayım şöyle. Evet arkadaşlar, şu an adamlara bakıyorum. Bu kilisede bir tanesi var.
Allah atladım oğlum, ben ne atlayıp duruyorum ya.
Adam olabilir kilisede.
Buradan yüksekten daha iyi görüyorsun ben sana.
Evet arkadaşlar. Emre abi durmadan. Tamam, çok iyisin.
Gel atayım ya.
Arabayı patlatırsa işimiz biter.
Oğlum ben attı yer yer.
Arabayı
Evet.
Arabaya geç.
Adam zaten ne biçim harbi etmiş bu?
Nasıl, nereye çekeyim?
Tam üstünde.
Bir dakika. Hadi hangara gel. Hangarda var.
Beni bıraktın hangara gel.
Marked a location.
Mermi burada.
İngilizce bizi bir
Evet arkadaşlar. M4 al. Hadi bak. Buraya rushlarsa bilmiyorum, sonu gelebilir. Şöyle bir bombam olsa. Bir daha çıkarsın güzel kafasını. İstersen benim olduğum yere gel. Burada daha net görünüyor. Ha, gördüm seni. Bir tabanca.
Niye atıyorsun?
Bir dakika.
Ha, rastlayalım mı?
Tamam. Öldürür kimse. Tahminim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Loot'una bakmayın.
Hayır hayır, yok. Sensiz olur mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bizi 2 saatten beri uğraştırdı. Hakkını verdik yani adam. Benim adaletim böyle adam olsun. Buna bak.
Awesome.
Ya da gelmiyor. Bana şey lazım. Dürbün var mı hiç? Yok. Hadi bak adam ol lan. Gittim vurdum pat pat. Buz diyarda harbi bu adam. Diye biliyorum ama.
Alırım
Bir tane var, atarım. 556 da atarım.
556.
Kaç tane istiyor? Ben de 120 tane var.
Allah.
60 tane atarım.
Tamam.
İstersen.
Ama şimdi bir dakika. 45 tane atıyor.
Tamam hadi.
Ben de zaten 70, 75, 74 tane. 90'ın yarısını. 8'de 8x var, alayım mı? Nereden çıkabiliriz ki buraya? Araba koysak yanına. Araba getirsene. Arabayı. Alırsam bu oyun bayağı arkadaşlar iyi geçer yani. 16 kişi kalmış zaten. Buggy'yi alacağım da buggy olmaz. Abi arkadan geldi arkadaşlar. Bir dakika. Bunlar ne ya?
Abi.
Nasıl bir taktik bu?
Arkadan vurdu. Hakikaten nasıl bir taktik? Tam gidelim diyordum.
<laughs> Nasıl bir taktik arkadaşlar bu? Bak iki tane buggy ile gelmişler. Biri arkada bırakmış, diğeri önden geldi zaten.
Bir tane bayık getirmedim. Bu arada indirmişler herhalde.
Ha. Evet, burada indirmiş.
Ama canı az.
Burada indirmiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani bilmiyorum nasıl bir maç oldu. Görüşürüz ve bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.